Evet arkadaşlar, elektriksel kuvvet ve elektriksel alanla ilgili örnek sorularımıza geldik. Yük miktarları verilen X, Y kütle arasındaki mesafe üç D iken X'in Y'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F. Buna göre ikisinin arasında mesafe D'ye indirilirse uygulanan kuvvet ne olur? Şimdi iki yükün birbirine uyguladığı kuvveti nereden buluyoruz arkadaşlar? Yüklerin çarpımıyla doğru, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Dolayısıyla ben uzaklığı üç D'den bir D'ye düşürmem, yani uzaklığı azaltmam kuvveti ne yapacak? Bir kere arttıracak. Neyle orantılı arttıracak? Karesiyle orantılı. Yani uzaklık üç D iken biraz sonra D'ye düşürünce kuvvet az önce üç D'nin karesi dokuz D kare iken şimdi D kareye inmiş olacak mesafe. Dolayısıyla mesafeyi aslında sen dokuzda birine indirmiş olacaksın. Dolayısıyla bundan dolayı da birbirine uyguladığı kuvveti ne yaparız? Büyüklük olarak dokuz kat arttırmış oluruz arkadaşlar. Sen mesafeyi azaltıyorsan kuvvet artar. Mesafeyi yarıya iniyorsan karesiyle orantılı dört kat artar. Mesafeyi üçte birine indirirsen karesiyle orantılı dokuz kat artar. Mesafeyi beşte birine indirirsen karesiyle orantılı yirmi beş kat ne yapacaktır? Artacaktır. Artı dört Q artı iki Q sahip X, Y cismine birbirinden D kadar uzaklıktayken X cisminin Y'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'tir. Peki X Y'yi ne yapar? X Y'yi artı artı olduğu için iter. Neyle itiyormuş? F ile itiyormuş. Peki adamın F dediği şey ne? E, uygulanan kuvvet yüklerin çarpımına bakıyorum. Birinin yükü dört, diğerinin yükü iki, çarpımlar sekiz. Bölü aradaki uzaklık bir D olduğu için bir D'nin karesi, yani birin karesi birden sekiz. Adam bu sekize F demiş. O orada dursun. X ve Y'nin yükleri miktarı iki katına çıkarılırsa, yani bunun yükünü sekiz Q yap, bunun yükünü dört Q yap. Aradaki mesafeyi de dört D yap. Şimdi diyor uygulanan kuvveti bul. E şimdi uygulanan kuvveti bulmak için yine ne yapacağım? Yüklerin çarpımına bakacağım. E yüklerimiz sekiz çarpı dört otuz iki olacak. Aradaki mesafenin karesini, yani dördün karesi on altıya böleceğim. on altıya bölersem sekiz ile on altıyı sadeleştirirsem iki kalır. dört bölü ikiden ne olur? iki olur. Az önce uygulanan kuvvet kaçtı? sekizdi. Şimdi ise kaç oldu? iki oldu. Yani kaçta biri? dörtte biri. Dolayısıyla birbirlerine uyguladığı kuvvetler ne oldu? dörtte birine düşecek. Artık birbirlerine ne kadar kuvvet uygulayacaklar? F bölü dörtlük bir kuvvet uygulayacaklar. Yük miktarı verilen K L'de K'nın L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F. E K L'ye ne kadar kuvvet uygular arkadaşlar? on iki çarpı üç bölü aradaki mesafe bir D olduğu için birin karesi birden otuz altılık kuvvet uygular. Adam bunu F demiş. Mesafeyi kaç D yaparsam K'nın L'ye uyguladığı kuvvet üç F olur. Şimdi kuvvetimiz neydi başlangıçta? F'ti. E kuvvetin ne yapmasını istiyor benden? üç katına çıkması istiyor. Bir kere şöyle bir beyin jimnastiği yapalım. Aradaki mesafeyi kuvvetin artması için arttırmalı mıyım, azaltmalı mıyım? E bir kere birbirine uyguladığı kuvvet aradaki mesafeyle ters orantılı olduğu için mesafeyi azaltmam lazım. Bu bir.
İkincisi, mesafeyi yarıya indirirsem ne olurdu? Karesiyle orantılı olduğu için onun karesi dört katı artardı. Mesafeyi üçte birine indirirsem karesiyle orantılı dokuz katı artardı. Mesafeyi dörtte birine indirirsem karesiyle orantılı on altı katı artardı. O zaman ben kuvvetin üç kat artması için aradaki indirdiğim mesafenin karesi üçü vermeli. Neyin karesi üçü verir? Kök üç. O zaman demek ki ben aradaki mesafeyi D'yi ne yapmam lazım? D bölü kök üç yapmam lazım. D bölü kök üç yapınca karesiyle orantılı olduğu için D bölü kök üçün karesi ne olacak? bir bölü üç, yani üç kat artmış olacak. Dolayısıyla cevabımız nedir? D bölü kök üçtür. Mesafeyi D bölü kök üç yaparsam kuvvet üç katına çıkmış olacak. Artı dokuz Q eksi Q artı dört Q'luk bir Z cismi konuyor. Nere? X küresinden ne kadar uzağa koyacağım ki dengede kalsın? Bir kere arkadaşlar koyacağımız o artı dört Q'luk yük şurada bir yere olabilir mi? E burada bir yere koysam, araya bir yere koysam artı dokuz artı olduğu için bunu iter. Eksi de bunu çeker. Biri itiyor, biri çekiyor. <laughs> Dengede kalmaz. Ara bölge olmaz. O zaman mutlaka dışarıda bir yere koymam lazım. Şuraya bir yere koysam olur mu artı dört Q'yu? E dokuz bunu iter. Evet. Eksi bir onu çeker. Evet. Biri itiyor, biri çekiyor. Olabilir mi? Olabilir. Ama dikkat. Kuvvetlerin birbirine eşit olması lazım. Kimin yükü fazla? X'in. O zaman yükü fazlaysa o adam çok kuvvet uygulayacak. E diğer garibimin aynı kuvveti uygulayabilmesi için ne yapmam lazım? Diğerine yakın, buna uzak bir yer koymam lazım. Onun için X'in bu tarafına bir bölgeye koyarsam olmaz. O zaman bu bölgede koyduğum her cisim X'e daha yakındır. O zaman bir kere dengede kalması için ben o dört Q'yu ne yapacağım? Dışarıda bir yere koyacağım ve Y'ye daha yakın, yükü az olanı daha yakın bir yere koyacağım. Şurada bir yere koyacağım. Artı dört Q'yu buraya bir yere koydum. Ve bu şu anda ne yaptı? Y bunu eksi olduğu için çekti. E X de artı olduğu için bunu itti. E dengede kalması için işte birinin itmesiyle diğerinin çekmesi birbirini ne yapmalı? Dengelemeli. Yani X'in uyguladığı kuvvetler ne olmalı? Eşit olmalı. Cismi diyor X küresinden ne kadar uzağa koymam gerekiyor? Peki şöyle düşünün. Şu mesafeyi bilmiyorum. Bu mesafeyi X dedim. Şimdi X'in uyguladığı kuvvet eşit olacaksa şu Y'nin buna uyguladığı kuvveti nasıl buluruz? Y'nin yükü olan bir Q ile bunun yükü olan dört Q'yu çarparız. Oradaki artı eksi işleme girmiyordu. Onlar ittiğini çektiğini yönü ifade ediyordu. Aradaki uzaklık X'in karesine bölelim. Bu kimin uyguladığı kuvvet? Y'nin uyguladığı kuvvet. Peki X'in buna uyguladığı kuvveti nasıl bulurum? E, X'in yükü olan dokuz Q ile bu dört Q'yu çarparım. Aralarındaki uzaklık, aradaki mesafe ne kadar X olan uzaklığı da iki D artı X'in. iki D artı X'in karesine bölerim. İşte bu X'in birbirine uyguladığı kuvvet ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda ki bunlar birbirini ne yapabilsin? Dengelesin. Peki şu dört Q'lar sadeleşti zaten. Şu Q'lar da sadeleşti. Burada ne kaldı? dokuz. Peki şöyle yapalım. Şu içler dışlar çarpımı yapsam. X kareyi dokuzla, dokuzu da X karenin yerine atsam. Yani içler dışlar çarpımında yer değiştirmiş olsam. Ne olur?
X kare bölü iki D eksi artı x'in karesi eşittir bir bölü dokuz olur. Her tarafın kare kökünü alsam e, x bölü iki D artı x ne olacaktır? bir bölü üç olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç x eşittir iki D artı x. Buradan iki x eşittir iki D. X eşittir ne çıkar? D. Demek ki bu x mesafemiz neymiş? D'ymiş. E o zaman koymam gereken nokta x yükünden ne kadar uzakta? Zaten bu ara iki D'ydi. Bir D de burası var. Toplam üç D uzağa koymamız gerekiyor. Cevap nedir? üç D'dir. Ya da bunu nasıl yapabilirsiniz daha pratik? Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta buradaki yükün artı olması, eksi olması, dört Q olması önemli değil. Sonuçta Y'nin ve X'in uyguladığı kuvvetler eşit olacak. Peki şöyle düşün. Bunun yüküyle bunun yükünü çarpacağım. Yani bir ile bu Z'yi çarpacağım. Burada da dokuz ile Z'yi çarpacağım. Oo, çarpım dokuz kat büyük. Aradaki uzaklığında karesine böleceğim. O zaman şöyle düşün. Bu bir olduğu için bu birin karesi bir olsun için buna olan uzaklığına x desem, yani x'in karesine bölsem. O zaman bu aradaki uzaklığı üç x yapmam lazım ki hani dokuzu üç x'in karesine böleyim ki aynı değeri bulayım. Demek ki uzaklıklar bire üç olacak ki karesine böldüğüm zaman aynı kuvveti elde edeyim. Dolayısıyla burası x, burası üç x ise e şurası iki x olur burası. iki x iki d ise demek ki x dediğimiz mesafe d'dir. Dolayısıyla üç x dediğimiz şey de üç D olacaktır. Beşinci sorumuz. Yüklü X Y küreleri X küresi sabit. Y küresi A noktasındayken X'in Y'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F bir. E, X Y'deyken uyguladığı kuvvet ne olur? İşte X'in yüküyle Y'nin yükünü çarparım. Aradaki uzaklık ikinin karesi dörde bölerim. Çünkü aralarındaki mesafe iki D olduğu için karesine böleceğim. Y küresini B noktasına koyduğum zaman X'in Y'ye uyguladığı kuvveti bulmak için gene X'in yüküyle Y'nin yükünü çarpacağım. Bu sefer aralarındaki uzaklık beş D olduğu için beşin karesi yirmi beşe böleceğim. İşte bu F birim, bu da F iki. E, F bir bölü F iki oranı ne olur? Ters çevirip çarparsam X Y'ler zaten gideceği için yirmi beş bölü dört olacaktır. O zaman F bir bölü F iki oranımız yirmi beş bölü dörttür arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Artı dört Q artı dokuz Q artı on Q'luk bir cisim bırakılıyor. Dengede kalması için nereye bırakmam lazım? Bir kere şöyle düşün. Bu ikisi de aynı cins olduğu için o artı yükü artı on Q'yu dış bölgeye koyarsam X de iteceği için bu dengede kalmaz. Veya buraya koyarsam o artıyı bu da itecek, bu da iteceği için dengede kalmaz. Bu sefer arada bir yere koymam lazım. Peki nereye koymam lazım? Bu adamın yükü fazla, bununki az. O zaman aynı kuvvet uygulaması için yükü fazla olana uzak, az olana yakın. Yani şöyle bir yere koymam lazım. K'ya daha yakın, L'ye daha uzak. Hatta yükler dörde kaç? dokuz. Hmm, dört ile dokuz ile çarpacağım. Uzaklığın karesini böleceğim. Peki neyin karesi dördü, neyin karesi dokuz verir? ikiye üç. Ha, ben buna atıyorum iki x uzaklıkta. Buna da üç x uzaklıkta koyarsam bu on Q'yu ne olur? K'nın uyguladığı kuvvetle L'nin uyguladığı kuvveti birbirine eşitlemiş olur. Niye? K'nın uyguladığı kuvveti bulurken dört ile o koyduğum onu çarpıp aradaki uzaklık ikinin karesi dörde böleceğim.
E dokuzun bunu uyguladığı kuvveti bulmak için de dokuz ile onu çarpacağım. Aradaki uzaklık üçün karesi, dokuza böleceğim. Zaten şu onlar ortak. O zaman bunun yükü dört ise uzaklığın karesi de dört olsun. Bunun yükü dokuz ise uzaklığın karesi de dokuz olsun ki aynı kuvveti elde edeyim. E demek ki koymam gereken noktalar ikiye üç oranda olacak. E zaten buraya beş x ise beş D demiş. Demek ki o x dediğimiz mesafeler D'ymiş. Yani uzaklıklar iki D'ye üç D olacak. M cismini K'ya ne kadar uzağa koymamız gerekiyor? O zaman M cismini K'dan arkadaşlar iki D uzaklığa koymamız gerekiyor ki dengede ne yapsın? Kalsın. Q yüklü X küresi sırasıyla Q iki, Q üç, Q yüklü K L M uyguladığı kuvvetleri sormuş. Şimdi X bunu ne yapar? İter veya çeker. Zaten bana kuvvetlerin büyüklüğünü soruyor. Yani itiyor, çekiyor yönünü önemsememiş. E, kuvvetlerin büyüklüğü neye bağlı? Yüklerin çarpımına bağlı. E, bunun yükü bir, bunun yükü bir. Çarpımlar bir bölü bir. Aradaki uzaklıkta birin karesi birden bir. Peki geldim buraya. Bunun yüküyle bunun yükünü çarparsam iki Q ile bir Q'yu çarptığım için çarpımlar bir çarpı ikiden iki. Yalnız aradaki uzaklık iki olduğu için ikinin karesine, aradaki uzaklığın karesine böleceğiz. dörtten ne çıktı? bir bölü iki. X'in M'ye uyguladığı kuvveti bulmak için X'in yükü bir ile M'nin yükü üçü çarpıp bu sefer aradaki uzaklık üçün karesi dokuza böldüğüm için birbirine uyguladığı kuvvet bir bölü üç. Demek ki X'in bu K'ya uyguladığı kuvvet bir ise L'ye uyguladığı kuvvet bir bölü iki, M'ye uyguladığı kuvvet bir bölü üç. Dolayısıyla ne yapıyor? Tamam, yük artıyor ama uzaklık karesiyle arttığı için daha giderek ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Yani bu X yükünün K'ya uyguladığı kuvvet en büyüktür. Sonra L'ye uyguladığı kuvvet, en az kuvveti de kime uygulayacak? M'ye uygulayacak. Sekizinci sorumuz elektrik alan yönleri vermiş. Şimdi elektrik alan neydi? Birim test yüküne artı birlik test yüküne etkilen kuvvetti. Dolayısıyla bunun elektrik alan dışa doğruysa bu artı birleri itiyor anlamındadır. Yani elektrik alan hangi yükten dışa doğru çıkardı? Artı yükten. E bakıyorum Y'ye elektrik alan çizgilerin yönü nereye doğru? İçe doğru. Demek ki o birim artı birlik test yükünü çekiyor. Demek ki bu nasıl büyük? Eksi büyük. E burada elektrik alan dışa doğru. Bu nasıl büyük? Artı büyük. Yani X yükümüz artı, Z yükümüz artı elektrik alan dışa doğru çıktığı için Y yükümüz ise eksi olacaktır. X, Y, Z'nin işaretini soruyor. Bakıyorum X'in elektrik alan çizgileri nereye doğru? Dışa doğru. Elektrik alan dışa doğruysa bu nasıl büyüktür? Artı büyüktür. Buradan çıkıp Y'ye doğru giriyor. Y'de nereye doğru? İçe doğru. Zaten bunlar birbirini çektiğini gösteriyor. O zaman Y nasıl büyüktür? Eksi büyüktür. E Z'de ise alan çizgileri gene dışa doğru olduğu için o da nasıldır? O da artı büyüktür. Yani X'in işareti ne olacak? Artı olacak. Y'nin işareti eksi olacak. Z'nin işareti artı olacaktır arkadaşlar. Yük miktarı Q X Q Y olan X, Y cisimlerin bulunduğu düzlemde O noktasında oluşturduğu elektrik alan sıfır. Yani diyor ki bu iki yükün O'daki etkisi sıfır. Yani daha doğrusu ikisinde O'da etkisi var ve birbirlerinin etkilerini ne yapıyorlar orada? Yok ediyorlar.
Elektrik alanı bulmak için ne yapıyorduk? Oraya test yükü koyuyorduk. Test yükümüz de neydi? Artı birdi. Yani ben buraya artı bir koyduğum zaman bu artı bire etki eden kuvvet neymiş? Sıfırmış. Ha, o zaman ne derim? E, X o zaman mesela artı Q'yu itiyor mu? O zaman sıfırlaması için Y'nin çekmesi lazım. Tam tersi X çekiyor mu? O zaman Y'nin itmesi lazım. O zaman birbirinin etkisini sıfırlaması için biri itmeli, biri çekmeli. Dolayısıyla biri artıysa diğeri ne olmak zorunda? Eksi. Hangisi artı hangisi eksi biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman kesinlik sormuş. Cisimlerin yük işareti zıttır. Evet, kesinlikle zıttır. Peki birbirlerinin etkilerini ne yapacaklar? Birbirlerinin etkisini yok edecekler. Peki buraya koyduğum şey Y'ye bu kadar uzaklıktayken X'e uzaklığı ise daha mı fazla? O zaman mesela X'in buradaki etkisini bulurken nasıl bulacağız? K çarpı işte X'in yükü bölü şu uzaklığın karesine böleceğiz. Buradaki artı bire uyguladığı kuvvet. Şu uzaklığa A diyeyim, şu uzaklığa B diyeyim. B'nin karesine böleceğiz. E, Y'nin buradaki etkisini bulmak için K çarpı Y'nin yüküyle çarpı aradaki uzaklık A'nın karesine böleceğim. Şimdi B A'dan daha büyük, yani X daha uzakta. Daha uzakta olmasına rağmen o Y'nin etkisini yok edebiliyorsa demek ki kesinlikle X'in yük değeri Y'den ne olmak zorunda arkadaşlar? Büyük olmak zorundadır. Yani ikinci ifademiz de kesinlikle doğrudur. Ha, D bir D iki, e bilmiyorum D bir D iki ne kadar. Sonuçta ben neye bakıyorum? O yükün o O'ya olan uzaklığına bakıyorum. Yani D ikiye bakıyorum ve D bir artı D ikiye bakıyorum. Şimdi D bir D ikiden küçük de olsa büyük de olsa her türlü X'in Y'ye, X'in O noktasında olan uzaklığı Y'nin uzaklığından daha fazla olacak. Yani bunun hakkında kesin bir yargıda bulunma şansım yoktur. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf fasiküllerini de burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.